Merhaba arkadaşlar, Oyun Kutusu'na tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte Skyblock oynayacağız ve Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şurada bir iki canavar ölmüştü, onların eşyalarını alayım. Hayır hayır hayır, patlama patlama. Kılıcım da yok ki, olaydı iyi olurdu da. Neyse. Üst kat yarım kalmıştı, alt katta Ender Bey var. Şu ağaçları da hala kesmedim çünkü üşeniyorum. Şöyle. Oo, dur dur dur. Dur gelme. Dur gelme gelme dur. Ha tamamdır. Şimdi şöyle yapalım. Kılıcım varmış tamam. Şimdilik şunu şöyle şöyle tamamdır. Şeydi ya, havuzda bir tane iskelet vardı. O ne oldu ona da bir bakayım. Neredesin lan sen? Şöyle tamam. <clears throat> Şuradan şöyle bir çıkmaya başlayayım. Üst taraf yarım kalmıştı. Onu yapacaktık. İyi, çalışma masam yanımda. Güzel. Hey. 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 Konuşacak kelime bulamadım. Kaç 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 kaç. Ah be. Ulan orası şimdi nerede düşünmek bile istemem ya. O iyi, fazla bir şey yok. Yine aynı yerden yavaş yavaş çıkayım. Aa, hep aynı şey oluyor ya.
Videoyu durdurdum. Şimdi devam ediyoruz. Bak ne oluyor? Dur. Ya vuramadım adama. Hadi inşallah düşersin lan. Heh, hadi lan, Allah belanı vermesin. Şunları şöyle kıyıdan köşeden. İyi. Şunları da alayım. Ama ben buna neden vuramıyorum? Allah Allah. Lan. Çok garip. Heh, gel gel gel. Çak. Ah. Heh, ne oldu lan değil mi? Yukarı çıkayım. 4 dakikayı heba ettik. Tamamdır. Şunu şöyle koyduktan sonra şu şekilde şu kadar yeter herhalde. Yetmez gerçi ama olsun. Bu arada Bursa'ya ilk kar düşmüş durumda. Onu da haber vereyim. <laughs> Gereksiz bilgiler. Zaten ben bu çatıda hep gereksiz bilgiler veriyorum. Etrafı biraz daha kapattım. Yani şunları alayım. Çünkü ara sıra video kesip ara sıra başlatıyorum. Çünkü gerçekten uzamasını istemiyorum. Çünkü geçen bölüm yarım saat oldu ve durdurmama rağmen. Yani durdurmama rağmen yarım saat sürdü bölüm. Şöyle şunları da şunu al. İyi. Zaten demiştim bayağı uğraştıran bir görev. Gece olmasına bakayım da var ama yani az var. 5 dakika falan.
Böyle şunu da alayım. Gece olmadan burayı halletmem lazım. Aksi takdirde sakatlara geldi yani. Çünkü buraya nasıl çıktığımı bilmiyorum. <clears throat> Creeper, yani iskelet falan. Lan dur lan. Hey! Dur dur. Oo. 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 Az daha geberiyordum lan. Lan az daha geberiyordum lan. Az daha geberiyordum. Şuraları şöyle kapatayım. Şuraya. Şuraya. Bir şey eksik yaptık. Buraları bolca ışıklandıracağız. Çünkü neden? Canavarlar karanlıkta spawn olamıyor. İşte bunun için etrafa böyle aydınlatıyoruz. Yani burasının aydınlık kalması için. Şunu da alayım. Tamam. Şimdi burayı da kapattık mı burası başka bir yerden açık kalmış herhalde. Öyle mi? Ya da inşallah canavarlar burada spawn olabilir. Yani öyle düşünüyorum. Eğer olmazsa şu alt kısmı da kapatacağız şu şekilde. Ama olmuyor. Her tarafı öyle kapatacağız yani. Onu da artık kamera arkasında halledeceğim. Eğer tabii olmazsa. Olmayacak gibime geliyor ama yani inşallah olur. Ha bak şuradan da bir aydınlık var. Tamam. Tamam. Şimdi bak daha karanlık oldu. Şunları da alayım. Kanka dur kanka. Sen gelme dur. Şimdi nasıl yapacağız? Şuraya bir su dökelim.
Artık game mode'la uçuvereceğim. Çünkü bayağı uğraştık. Su doldurayım ben. Böyle. Şu arada video alt tarafa kaymış. Ara saçma sapan iş yapıyor ya şu program. Suyu aldık. Bu zaten burada duruyordu. Dur ben seni aşağı atmayayım. Tamam sen git. Nereden kıralım? Şimdi şuradan kırayım. Gördüğünüz gibi canavarlar burada spawn olabiliyor. Tamamdır, gayet güzel. Şimdi şurayı da kapatacağım. Buraya da su döktükten sonra böyle bir şey olacak. Madem hazır şeyle halledivereyim ya. Şuraya bir tane daha dökelim. Biraz daha kapandı. Şuraya bir tane daha ve biraz daha kapandı. Gayet güzel. <clears throat> Şimdi şu köşeye, şu köşeye de, şu köşeye de, şu köşeye, şu köşeye, şöyle. Ve biraz daha. Şuraya da. Enderman'ler sudan kaçıyor bu arada, bunu öğrendik. Bir tane daha, dur dur dur, yanlış oldu, dur. Tamam, çok iyi. Artık kusura bakmayın yani, bunu da şeyle hallettim. Şimdi ne yapacağız? Hemen Game Mode 0. Bakın gördüğünüz gibi canavarlar burada spawn olacak. Onu da ayarlayacağız. Spawn olduktan sonra bizi gördüklerinde suya düşecekler ve su bunları böyle itleyecek ve bam, adamın pestili çıkacak. Şimdi şunları bir alalım.
Şunları da. Ama yani bunu izlemek gerçekten zevkli. Şöyle de. Artık burayı da videoyu durdurup öyle yapayım. Devam ediyoruz. Her tarafı kırdım ama ben her an uçabilirim. Yapmam gereken bir iki şey daha var burada. Evet, bu. Tamam. Şöyle. İki buraya olsun. İki buraya. Canavarlar bu dikili taşta spawn olacak. Eğer burada Enderman de spawn olursa hey! Az daha düşüyordum ha. Aman Allah'ım. Şöyle şuraya alayım. Şuraya bir tane daha. Tamam. Burayı da yapacağım aynı işlemi. Çok iyi. Şöyle yine. Ha, çok iyi. Şöyle. Tamam. Very good. Ya, harika. Şöyle. Adamsın. Tamam. Bu kadar. Bir görevin daha sonuna geldik. Ama videonun sonuna gelmedik. Ayarları artık normalde kalsın burada. Yani fark ederse Kur'an çarpsın. Tamam. Artık ben ne diyeyim, yine bir şeyler diyeyim. Atlayayım buradan. <clears throat> Hala vala ve vela. Şu video çekerken de bilgisayarda hafif kasmasını hiç anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum yani. Hihihi, canavarlar düşüyorlar. Yukarısı harbiden aydınlık ve güzel olmuş. Yani aydınlık ama canavarlar spawn olabiliyor. Öyle bir şey oldu. Şimdi o salak örümcek buradan yine düşecek. Bizi tabii bir görse. <laughs> Aha tamam, örümcek de gelecek şimdi. Gel babanın oğlum. Gel babanın kıllı göğsüne. Gel oğlum. Hadi lan, senin keyfini mi bekleyeceğim ben? La hadi. Aa, orada yine tekrardan Creeper, iskelet spawn oldular. Hoppa. Şöyle tekrar iskelet. Olay bundan ibaret. Yine iskelet. Aa, örümcek orada hala inat ediyor. Ama gelecek o. Bir gelecek. Aha aha. Aha, götü dışarı çıktı aha. Sen de gel. Ah, vuramadım. Hop, örümcek. Aa, böyle işte böyle bir şey oldu. Aa, ama sonra dur bakayım, biraz daha takılayım ya. Çok sevdim ben burayı ya. Aa, Creeper. Allah Allah. Bak. Burada iki tane boşluk var. Şurada da iki tane olsun. Şöyle şurada da. Tamam. Ya örümcekler düşebilsin yani onun için. Hatta şunu şöyle şuraya alayım. Tamam. Bu olmadı. Tamam. Şuraya da aynı işlemi uygulayalım. Ha, biraz azaltacağım. Olmadı tekrar arttırırız. Başka ne yapalım? Şuraya. Tamam, burası iyi. Şuradan bir tane daha kırdım mı? Tamam. Bilgisayar şu an kasmaya başladı. Ha, tamam, düzeldi.
Tamam. İyi, 6 tane ipimiz olmuş. Madem bir tane daha görev yapalım. Şöyle bir şey. Bizim 2 tane yünümüz vardı hatırlarsınız. Şöyle bir tane daha yün yapalım. Ha. Bir dahaki bölüm ne yapsak, ne yapsak? Ne yapsak lan? Hayvan gibi de cobblestone yaptım. Neyse bunlarla dünyaya gideriz. Şunu şöyle bir tane şöyle şöyle. Hayırlı uğurlu olsun. Hatamız hayırlı uğurlu olsun. En sonunda bitti. Evet, bir tane barut. Orada örümcek. Gel babana oğlum. Gel babana. İşte bu şekil bir şey. Bu görevi de tamamladık. Madem bugünlük bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada karpuzlar baş vermiş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.